Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Cumhuriyet Bayramı fenomen kutlaması etkinliği nedir, takas kodları ne ve Zeybek emojisini nasıl alabiliriz bundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum ki bu duyurudan ben de hiç memnun değilim. Abone olmadan izleyen kullanıcı sayısı oldukça fazla. Sizden ricam eğer abone değilseniz abone olmanız. P U B G Mobile hakkında bütün güncel bilgileri paylaşıyorum. Aynı zamanda abone olup da etkileşimde olmayanlar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz de videoya like atabilir, yorum yapabilir, hype bırakabilir veya videoyu çevrenizde paylaşabilirsiniz. Hemen etkinliğimize geçiyoruz. Etkinlik onuncu ayın yirmi yedisine geldi. on birinci ayın dokuzunda etkinlik sona eriyor. Burada oylama görevleri var. Günlük görevler ve mücadele görevleri olarak ikiye ayrılıyor. Günlük görevler her gün gece üçte yenileniyor. Etkinliğe giriş yap, etkinliği paylaş, klasik modda bir maç tamamla, üç maç tamamla, klasik modda bir oyuncuyu ele, üç oyuncuyu ele ve yirmi dakika geçir. Bunlar her gün gece üçte yenileniyor. Bir de mücadele görevleri var. Bunlar bir defalığına mahsus tamamlanıyor. yirmi maç tamamla, otuz düşman ele. Bunları yapacaksınız. otuz düşman ele illa bir maçta yapmanıza gerek yok. İstediğiniz zaman parça parça yapabilirsiniz. Etkinlik süresince. Ben de şu an otuz oy var. Buradan istediğim yayıncıya verebiliyorum. Toplam oy ilerlemesi var. Buradan ödül kazanabiliyoruz. Aynı zamanda bizim verdiğimiz oylara göre de soldan sağa doğru ilerleme sağlayarak bedava kalıcı Zeybek emojisini de alabiliyoruz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Ee, ben bu videoyu yirmi sekiz Ekim'de yayınlayacağım. Çünkü kod için bekleyen oyuncu sayısı oldukça fazla. İzleyicileri ve oyuncuları bekletmek istemiyorum. Şimdi hemen öncelikle oyumuzu bir verelim. Hemen bakayım kim var. Elraenn, Elraenn candır ya. Elraenn başka. Bakın otuz yaptım. Hemen buradan kalıcı ses paketimizi de aldık. Zeybek emojisini de süreli kazandık. Ancak kalıcı için altmış oy kullanmamız gerekiyor. Oylama görevlerini yapmayı unutmayın. Şimdi gelelim kod kısmına. Şimdi burası günlük görevler. Kodu da fenomen hediye paketi kodu var. Buraya giriyoruz. Buradan yapacağız. Ee, hepsi büyük harflerle olacak. Mami, Emen, Adana. Ancak Mami'nin i'si I şeklinde olacak. Mami, Emen, Adana. Bu şekilde yazacaksınız. Mami, Emen, Adana. Ancak I şeklinde olacak. İ değil. Bu birincisi. Hemen ikinci kodumuza geçiyoruz. Elraenn İstanbul. Ancak I değil I şeklinde yazacaksınız. Bakın bu şekilde olacak. Hepsi büyük harflerle. Bir diğer kodumuz ise Ahmet İzmir. İzmir i'lerle olacak. Yani I ile değil. Hepsi büyük harflerle. Bu şekilde. Bir diğer kodumuz ise Cellat Antep.
Hepsi büyük harflerle olacak. Antep P ile. Bir taraftan bakıp bir taraftan yazdığım için böyle oldu. Ee, şimdi hemen diğerine geçiyoruz. Emir Trabzon. Ancak e, Emir'in i'si I ile olacak. Bazıları i ile, bazıları I ile oluyor. Emir Trabzon. Tamamdır. Noche ve makaron ise Bursa. Noche makaronu birleşik yazıyorsunuz. Şöyle hemen göstereyim size. Noche, makaron, Bursa. Bu şekilde. Ayaz Van. Bu da birleşik ve büyük harflerle. Ayaz Van. Ve son kodumuz ise Tuna Kapadokya. Ee, bu arada bu fenomenlerin e, vlogları da P U B G Mobile e, Türkiye YouTube sayfasında ve Instagram sayfasında göz atabilirsiniz. Ben pek vlog izlemeye vakit bulamıyorum ancak oldukça eğlenceli. Şimdi hemen ödüller neymiş? Gelin hep beraber bir bakalım. sekiz adet kozmik koruyucu paket kazandık. Süreli eşya verdi. Ancak bunları parçalayarak B P elde edebiliriz. Sanırım e, diğerleri de grafiti. Bu arada ses paketine de bir göz atalım. Etkinlikte bildiğiniz üzere bir ses paketi vardı. Nerede acaba o aldığımız? Varsayılan değil de bendekileri göremiyoruz mu? Ha, elde etmeye göre.
Arka taraf bende. Yardıma ihtiyacım var.
Değişik.
Harikasın dostum. Sağlık malzemeleri bende. Sedye hariç.
Kanka pardon la kusura bakma.
Sorun yok.
Kanka pardon la kusura bakma.
Alana gir ve yılanla.
Viktörlerin sesi olabilir.
Kardeşim onları ele gedek basın basın.
Oo, çok değişik. E, grafiti. Fortuna Refinar'dan bir bakalım. Evet, gördüğünüz üzere. Buradan direkt grafiti olarak harcayabilirsiniz. Ancak ben grafitiye hayran olduğum için e, harcamıyorum. Benim grafiti koleksiyonum var bildiğiniz üzere. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Ve aynı zamanda Cumhuriyet Bayramı burada etkinlik takvimi yer alıyor. Bu takvimlerden de gelecek olan etkinlikleri takip edebilirsiniz. Videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. Haberde olması arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Kapanışımızı da yapalım. Emojiyi bulalım. Şu anlık süreli aldık. Ancak ilerleyen dönemde de kalıcı olarak alacağız. Sağlıcakla kalın. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.